Mersin'in Anamur ilçesinde iki bin yüz rakımda yer alan Morca Mağarası'nda rahatsızlanan A B D'li bilim adamı bin iki yüz yetmiş altı metre derinlikte tedavisinin sürdüğü bildirildi.
Többieknek, a magyarokkal én kommunikálok. Viszünk akkor kaját.
İlçeye bağlı Sugözü Mahallesi'nde bulunan Türkiye'nin en derin üçüncü mağarası Morca'ya aralarında yabancıların da olduğu ekip üç Eylül'de iniş gerçekleştirdi. Toros Dağları'nın iki bin yüz metreden inişi olan mağaraya inen ekipte yer alan A B D'li Mark Dickey bin iki yüz yetmiş altı metre derinlikte mide kanaması geçirdi. Haber verilmesi üzerine bölgeye AFAD, UMKE, Jandarma ile Türkiye Dağcılık Federasyonu'ndan ve yurt dışından toplamda yüzü geçkin personelden oluşan ekip sevk edildi. beş gün önceden rahatsızlanan ve ilk günden itibaren Dickey'in bulunduğu yere ilaçlarla serumun ulaştırılarak tedavisine devam edildiği bildirildi. Tedavisi halen bin iki yüz yetmiş altı metrede süren Dickey'in yanında on dört kişilik ekibin hazır olduğu, diğer ekiplerin her ihtimale karşı destek için üst kısımda beklediği belirtildi. Türkiye'nin en derin üçüncü mağarası olarak bilinen Morca'da iki bin on iki yılından itibaren gittiği en uç noktanın tespiti, geçmişten günümüze kadar gelen kalıntılarıyla haritasının çıkarılması için çalışmaların her yıl Ağustos ayının ortalarında başladığı ve Eylül ayının ortalarındaysa sonlandırıldığı ifade edildi.
Günde.
Öte yandan Dickey'in sağlık durumunun her geçen gün iyiye gittiği, ilerleyen günlerde yer aldığı ekiple çıkarılmasının hedeflendiği öğrenildi. Bilim adamlarının ise mağarada tam olarak ne aradığı hala gizemini koruyor.